Tunceli'deyiz. Son derece hayırlı bir iş için buradaydık. Gerek insan hakları savunucuları, gerek sanatçı arkadaşlarımız, aydın yazar arkadaşlarımız olarak, gerek Tunceli halkı olarak, gerekse Trabzon halkı olarak ve bir bütün olarak Türkiye kamuoyu Coşkun Kırandi'nin sağ salim ailesine kavuşması için bu olaya kilitlenmişti. Doğrusu bugün Akçaabat'tan gelen mutlu haberler, Coşkun Kırandi'nin annesine sarılması, annesiyle ailesiyle kucaklaşması, Akçaabatlıların sevinç gösterileri bizlerin bugünkü hüznünü dağıttı. Ve bir kez daha anladık ki insan yaşamı için, insan hayatı için bütün bedelleri ödemeye değer.
Güvenlik şubesi olarak
Bizler umut ediyoruz ki bu tür olaylar ülkemizde bir daha yaşanmaz ve kalıcı bir barış vesile olur. Teşekkür ediyorum. Biraz
Çok teşekkür ederim. Aslında
Bir kendini bir anlat, ne yaptın?
Yok, bizim şu ana kadar arkadaşlardan hiçbir işkence olsun, zulüm olsun, yani hakaret olsun hiçbir şey görmedim. Hepsi sağlığım için ellerinden gelen ne varsa hepsini yaptı.
Alo.
Burada
Coşkun Kırandi teslim edildi İHD'li heyete. Evet, şu anda teslim alıyoruz. Şu anda teslim alıyoruz Tunceli Dersim kırsal kesiminde.
Bir şey yok abi.
Kırmızıda.
Tamam.
Kutudere yakınlarında.
Tamam. Kabul
Tamam. Nasıl?
Başarılar.
Söz konusu olabilir.
Tamam abi, asker aldık şu an.
Evet. Şu anda bize bir askeri kontrol.
Senin can güvenliğin çok önemliydi. Bunu
Can güvenliğine şüphe ediyor musun sen?
Hayır.
Köye doğru ilerliyoruz şu anda.
Ülfet.
Efendim?
Ülfet abi, bu saatten sonra irtibatımız kesinlikle. Hadi görüşürüz.
Efe, başka ne istiyorsun?
Ateş edebilirler bize.
Yok. Ateşini.
Ben askeri birlikten iznin için almıştım. İzne gidiyordum. Hepsini çok seviyorum işte.
Coşkun başını kaldırır mısın?
Elleri sarsıyor. Görüşmek dileğiyle diyor.
Coşkun başını kaldır lütfen.
İyi şu anda. Şu anda yok.
Siz var yani helikopter çok zor şartlarda kaldı.
Geçmiş olsun.
Ben yeni çıktım abi.